Bu da tamam. Hadi Pinkie Pie, hazır mısın okula? Evet, bak çantamı hazırladım. Peki çantana neler koydun? İşte okulda yanıma götürmek istediğim şeyleri koydum. Bir bakabilir miyim? Pinkie Pie, bu aynayla okulda ne yapmayı düşünüyorsun? Hilelerime arada bakarım işte. Pinkie Pie, bu taç ve tüylü toka? Bak çok güzel oldum işte. Evet, çok güzel oldun. Bu elbise de mi okul için? Bu elbiseyi çok seviyorum ve arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Tütü, kolye, bileklik ve toka. Bunların hiçbirisinin okulla alakası yok ki. Bak, sence de çok güzel olmadı mı? Pinkie Pie, partiye mi gidiyorsun yoksa okula mı gidiyorsun? Bütün bunların okul çantanda olmaması gerek. Peki ya çantama ne koyacağım ki? Okul çantamızda olması gerekenler: öğretmenimizin söylediklerini yazmak için bir defter. Aa, defterin ne kadar güzelmiş Zeynep. Bir kalem, hatta bir de yedek kalem. Bir kalem tıraş ve bir de silgi. Devamı için hadi gel mutfağa gidiyoruz. Evet, işte mutfağa geldik. Buradan bize lazım olan okulda susarsak diye bir suluk. Ve öğle arasında karnımız acıkırsa mutlaka biraz meyve. Büyüklerimizin yaptığı sağlıklı kurabiyeler. Ve taze sıkılmış meyve suyu. İşte Pinkie Pie, gördün mü? Çantamızda olması gereken şeyler bunlar. Ben bu okul çantasına neler koyacağımızı çok yanlış anlamışım. Evet Pinkie Pie, hadi geç kalmadan gidelim. Arkadaşlar, peki siz bizden farklı neler koyuyorsunuz? Yorumlara yazın. Bay bay.